Gençler, paragrafın akışını bozan cümle ikinci sorumuz. Özetleme tekniğiyle sanatsal anlamda romanın asıl amacı topluma yol göstermek, insanı daha iyi bir birey haline getirmek, doğru olan yolu göstermek değildir. Ne yaptı gençler? Sanatsal anlamda romanın amacını anlattı. Romanın amacı. Birinci cümle. İkinci cümle. Bu iş öğretmenlerin, aydınların, belki politikacıların işidir. İkinci cümlede bu işin, yani bu amacın, romandaki amacın kim tarafından gerçekleştiğini söyledi gençler. Bu işi kim yapacakmış? Üçüncü cümlemiz hem Türk Edebiyatı'nda hem de dünya edebiyatında farklı roman anlayışları vardır. Üçüncü cümlemizde de farklı roman anlayışlarından bahsetti. Yazmak zor oluyor ama yani şu şekilde politikacıların işidir diye e, paragraf üzerinden de e, özetleme tekniğine gidebilirsiniz. Dördüncü cümlemiz romanların önceliği sanatsal bir ürün ortaya koymak ve bu romanlarla sanatı bir üst seviyeye çıkarmaktır. Yine romanın amacından bahsetti. Beşinci cümlemiz bu amaçla yazılan romanlar hem okuyucuya bir zevk uyandırır hem de sanat duvarını bir tuğla ekler. Eğer böyle böyle yaparsak, bu amaçlarla yaparsak gençler, bu romanlar okuyucuda zevk uyandırır. Ama hangi? Şu amaçlarla. Yani paragrafın bütünlüğüyle ilgisi var beşinci cümlenin. Bu amaçlarla bir roman yazdığımız zaman okuyucuda zevk uyandırır romanlar, artı sanatsal zevk de yükselir diyor. Şimdi bunların arasında şöyle baktığımız zaman üçüncü cümlede farklı roman anlayışları vardır demiş. E sonra söylemiş mi? Yani naturalist roman anlayışı, realist roman anlayışı, işte toplumcu roman anlayışı, nehir romanlar bahsetmiş mi? Hayır, bahsetmemiş. Üçüncü cümlemizde hem Türk Edebiyatı'nda hem dünya edebiyatında farklı roman anlayışları var diyor ama ondan sonra farklı roman anlayışlarından bahsetmiyor. Ya da bundan önceki cümlelerle bağlantısı yok gençler. Üçüncü cümlemiz konuyla hiçbir ilgisi yok. E, paragrafın yazılış amacı, yani kalemi eline niçin almış yazarımız? Kalemi eline alma amacı, romanın amacı nedir? Önce bu tartışma paragrafı, romanın amacı şunlar şunlar değildir. Bu iş öğretmenlerin, aydınların, belki politikacıların işidir. Romanın amacı nedir? Romanın amacı şu kısım gençler, bu kısımda da vermiş. Bir tartışma paragrafı, bir tez ortaya atmış. Sonra da o tezi ispatlamış. Ama farklı roman anlayışlarından bahsetmiyor. Bu yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı tabii ki C gençler.